Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Özellikle hayvancılık sektöründe alanında güzel işlere imza atmış bir beyefendi yanımızda.
İsmim Nurettin Yüksel. Doğduğumdan beri bu işin besiciliğin içerisindeyim. Ee, daha önce amatör yapılan bu hayvancılığı şu an profesyonel olarak yapıyoruz. Ve e, daha verimli olabilmek için, yani tüm Türkiye'ye milli servete katkıda bulunmak için yardımcı olmaya çalışıyorum beslenme konusunda herkese.
Süper. Ee, peki burada biraz yelpazemizi de hizmetlerimizi de anlatmış olalım istiyorum. Şimdi seyircilerimiz arkada yemleri görüyor ama bunun gibi birçok yem çeşitimiz, vitaminlerimiz, aynı zamanda beside olan hayvanlarımız var.
Tabii. Hı hı. Evet. Hı hı.
İlk önce yem çeşitliliğimizden ve bunları e, gönderebiliyor muyuz yurt dışına?
Aynen.
Yurt içinde her yere gönderebiliyor muyuz?
Tabii.
Bunlardan bahsedelim.
Hı hı. Şimdi kendi yaptığımız belli yemler var. Bunların formülasyonları, rasyonları var.
Hı hı.
Ama onun, onun dışında işte bizi arayanlar, bizle görüşmek isteyenler, ham madde tedariği konusunda görüşmek isteyenlerle e, konuşuyoruz.
Hı hı.
Biz e, mümkün mertebe elindeki ham maddeyi kullandırmaya çalışıyoruz. Tabii bunun eksikleri vitamin, mineral, izelement vesaire işte mayadır, eksiklerini tamamlamaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra rasyonlarını yapmış oluyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde işte hayvanlarını daha iyi bir şekilde, kondisyonları yüksek bir şekilde besiden çıkarmasını e, sağlıyoruz.
Sağlıyorsunuz.
Evet.
Yani sizden ilk önce bir yardım alıyorlar. Hemen e, bir yönlendirme yapıyorsunuz, değerlere göre ona göre ürün gönderiyorsunuz, değil mi?
Tabii tabii. Hı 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 hı. Tabii. Ellerindeki argümanlara göre biz e, formülasyon çıkarıyoruz.
Peki kaç günde gidiyor bu ürünler?
Söz verdiğimiz tarihten itibaren birkaç gün süre zarfında müşterimize ulaştırıyoruz ürünlerimizi.
Güzel. Şimdi burada besi hayvanlarımızdan da bahsetmek istiyorum.
Evet.
Özellikle siz şehir şehir, hatta yurt dışında da böyle gezin, kendiniz seçiyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet.
Neye göre seçiyoruz bu hayvanları? Neden ithal hayvanlar?
Çünkü bizim Türkiye'de e, meramız az olduğu için kombine ırk yetiştiriliyor. Dolayısıyla bunlardan doğan yavrularımız, danalarımız besiye çok elverişli olmuyor. O yüzden yurt dışından ithal etçi ırk hayvanlarımızdan getiriyoruz. Avrupa ve Güney Amerika olmak koşuluyla. Bunları getirdiğimiz süre zarfından işte yedi aylık ve on iki aylık süre zarfında belli zamanlarda ırkına, cinsine, işletmeye giriş canlı ağırlığına göre kesim yaptırıyoruz.
Orada da beslenme de buna göre şekilleniyor, değil mi?
Tabii tabii tabii.
Ne kadarlık sürede bir besi hayvanı tamamlanmış oluyor? Hangi ağırlığa çıkınca kesime hazır oluyor?
Şöyle başta zaten protein ağırlıklı besliyoruz belli bir süre kaba yemle. Daha sonra nişasta ağırlıklı besliyoruz. Bazı hayvanlarımız işte atıyorum Angus, Hereford ve melezleri daha kapasitesi dar olduğu için bu hayvanlar daha kısa süre, Şarol, Limuzin, Obrak vesaire böyle Avrupa ırkları olanları daha uzun süre besliyoruz. Daha hacimli oldukları için.